Dördü masrafa gider, on bir tonu geriye nakit para kalacak.
Yani bana değiştirdim dedi, alsın da direkt.
Sen çan koy.
Kuyulu Köyü çiftçilerindenim. Mete Ateş ismim. dokuzuncu aydan on dokuzunda fabrika açıldı. Biz de yaklaşık iki yüz dekar pancar ekmişiz. İşte on ikinci ayın sonu yılbaşına kadar fabrika devam ediyor. Rekolte abi verim olarak bir nebze iyi ama şeker oranımız düşük. Devlet on altı poları iki bin üç yüz yetmiş beş açıklamış fiyatı. Ama polar on altının altına düştü mü fiyat düşüyor, çıktı mı çıkıyor. Bizim de on iki on üç geliyor abi, on dört geliyor. Bu da fiyat olarak geçen senenin fiyatının daha altına denk geliyor abi. E, giderlerimiz geçen seneden bu sene arasında yüzde yüz artmış. Ama p-, elimize geçecek para geçen seneki pancar fiyatının daha aşağısında abi. Abi polar işte iklimden düşüyor, sulamadan düşüyor abi. Havalar sıcak gidiyor abi, daha bir türlü pancar soğuğu yemedi. Ne bileyim işte abi böyle. Bu sene sıcak gidiyor abi. onuncu ayın ortalarına geldik neredeyse. Havalar sıcak gidiyor. Şeker pancarı soğuğu yedi mi şekeri çıkması lazım. E bir türlü de soğuk gelmedi. Yarın öbür gün de yağmur çamur gelirse abi burada halimiz daha perişan oluyor. Biz de bir yandan bitirmek istiyoruz. E böyle de fiyat aşağı. İşte çiftçi ortada kalmış abi, böyle mağduruz.
Elazığ'ın Kuyulu Köyü, merkez köyü. Elazığ'ın en büyük köylerinden biri. İşte pancar üretimi yapıyoruz. Valla iki yüz dönüm var. Aşağı yukarı bin beş yüz ton falan bekliyoruz. Beklentimiz öyle. Yalnız bu sene sıkıntılı bir sene. Şeker oranları falan düşük çıkıyor. Erken olduğu için. Her seneye göre bu sene biraz daha iklim sıcak yani. İklimden dolayı şeker oranları düşük çıkıyor.
Sen de gel. İbo gel.